Yürü bire yalan dünya. Sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekin misali. Seni eken.
Bedirhan'dan kurtulduğumuz iyi oldu be.
Bedirhan'ı vurduk ama arkası çok sağlam.
Bedirhan bize ne yapabilir, arkası ne yapabilir? Bırak bu işleri.
İyi hadi öyle olsun. Şimdi arayacak zamanım buldum.
Lan bu kimle konuşuyor acaba? Kiminle konuşuyorsun lan sen?
Hiç kimseyle konuşmuyorum.
Hadi ya. Öyle mi olmuş? Başında çocuk mu var lan senin?
Ne oyunu lan?
Kesin bu da bana ihanet edecek ya. Ulan bu bana ihanet etmezse ben de şeyimiz değilim. Seni anandan doğduğuna pişman edeceğim. Tetikçi, attığım konuma gel. Tetikçi, bu Nazmi bizim arkamızdan işler çeviriyor. Senden isteğim onu takip et. Arkamızdan ne işler çeviriyor öğrenelim.
Sen bana geçenki borcunu ödemedin, daha ne iş istiyorsun sen benden?
Yağız, gönder parasını.
Tamam abi.
Geldi mi?
Tamam gelmiş. Anlat neymiş mesele?
Bu Nazmi son zamanlarda çok şüphelendiğim hareketler yapıyor. Senden isteğim bunu izle. Eğer bizi satıyorsa bilelim bunu.
Peki ya benim çıkarım ne olacak?
Sen sıkıntı etme parayı. Ne istiyorsan sana onu vereceğim.
Oğlum sen geçenki işin daha yeni parasını ödüyorsun. Onu kim bilir ne zaman ödersin?
Yağız şunun önceden komisyonunu ver. Geri kalan parayı da işi bitirdikten sonra alırsın, tamam?
Eh şöyle bir yola gel ya.